Sarımsak turşusunun üzerine bal koyup yiyince tadı çok güzel oluyormuş. Hatta hatta çok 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 güzel oluyormuş. Bu tarz şeyleri deneyen sıfatı eşkal karşınızda lan. Deniyoruz. Böyle arkadaşlar, bal da hakiki bal ha. Nereden buldun diye sormayın, aradan dızladım. Mesleğin ne? Dızcıyım. Bu arada hayatımda ilk defa sarımsak turşusu deneyeceğim. Bu da bu videoya nasipmiş. Böyle kaslı kollarımla açayım. <laughs> Açmak bizim işimiz. Bir tadına bakalım. Ağır bir şekilde sarımsak kokuyor. Ben birazdan yatacağım. Beni rahatsız ederse neyse. Şimdi denemeden önce arkadaşlar ben diyorum ki videoyu bir beğenseniz, bir bağlantıyı kopyalasanız, e bir de takip etmeyenlere size diyorum. Yapın böyle çılgın şeyler ya. Şöyle sarımsak turşumun üzerine balı koyuyorum. Tamam. Lan çok iyi dene.